Çocuklar, bir önceki videomuzun devamını çekiyorum şimdi. Yine konumuz biliyorsunuz ki kesirler. Bu konuyla ilgili çözemeyeceğimiz hiçbir soru kalmasını istiyorum. Varsa size verdiğim bununla ilgili bir ödev, lütfen cevapları şimdi kontrol edelim. 7. sorumuzdan devam ediyoruz. Tarlamızdaki 64 ağacın, evet hemen model çizmeye başlıyoruz. Bu 64 tane ağacın tamamı. 8'de biri portakal demiş. Yani 64 ağacı 8 eş parçaya böldüğünü düşünün. Grup grup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, şimdi gerçekte de 64'ü 8'e bölüyorum. 64'ün içine 8, 8 kere var. 8 kere 8, 64 diyoruz. Neyi bulduk çocuklar? Bakın bu parçaların her birini. Bu şu demektir. 64'ü 8 parçaya bölmüş, 8 gruba ayırmış gibi düşünün. Ve her grupta 8 8 ağaç var gibi düşünün. 8'de biri portakal ağacı. Bunlardan bir tanesi portakal. O da bu oluyor zaten. Şuraya portakal diyelim. Devam ediyorum. 4'te biri nar ağacıdır. Şimdi bakın şurada bir virgül var. Bu virgül şu demektir. Yine şu 64 ağaçtan bahsediyor. Geri kalanı deseydi oradan devam edecek. Fakat portakal virgül 4'te biri nar demek şudur. 64'ün 8'de biri portakal. 64'ün 4'te biri nar demek istiyor aslında size. O halde biz ne yapacağız yine? 64'ü bu kez 4 eşit parçaya böleceğiz. Bu 64'ün tamamı. Bu kez 4'e bölüyorum. 4'te 1'i nar dediği için 64'ü gerçekte de 4'e bölüyorum. 6'nın içinde 4 bir kere var. 4 kere 1 4. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. 4'ü aşağıya aldım. 24'ün içinde 4 6 kere var. 6 kere 4 24 diyeceğiz. Neyi bulduk? Yine bu parçaların her birini bulduk. Bunlar neydi? 4'te 1'i nar. Yani bu da bakın nar ağacı. Geri kalanı limon ağacı olduğuna göre limon ağaçlarının sayısı kaçtır? Evet, şimdi biz söylenenlere göre bakın hem portakalı hem narı bulduk. Elimizde 64 tane ağaç var. Ne yapacağım arkadaşlar? Burada portakalı ve narı toplayacağım. Tamam mı? Portakal neydi? 8. Nar neydi? 16. Bunları bir toplayacağım. 6, 4 daha, 8 daha 4, yani 14. Elde var 1. 24 yaptım. Şu an elimde bakın şöyle düşünün. Bu 64 ağacın tamamı. Bu kısmı 16 portakal. Nar. Bu kısmı 8 portakal. Burası ne kadardır diyor. Ne yapacağım? Bu ikisini toplayacağım. 64'ün içinden çıkaracağım ki geriye burası kalsın. Biz bunu hep yapıyoruz biliyorsunuz. Bize bazı şeyler veriliyor. Bu ne kadardır diyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Onları oradan atıyoruz. Geriye burası kalsın diye. Şimdi 64 ağacın içinden narları ve portakalların toplamını çıkaracağız.
Ve geriye limon ağaçları kalacak. 64'ten 24 çıkarıyorum. 4'ten 4 çıktı 0, 6'dan 2 çıktı 4. Yani geriye 40 tane ağaç kaldı. Limon ağacı. Bu da limon yazacağım buraya. Bakın bir sürü işlem yaptık. Ama hiçbiri zor değil. Sadece ne istiyorsa sırayla yapmaya çalıştık. Şimdi gelelim 8. sorumuza. Bir tabaktaki 77 zeytinin, evet bu 77 zeytin olsun. 7'de biri siyah zeytindir. 7'ye bölmüş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gerçekte de 77'yi 7'ye bölelim. 7'nin içinde 7 bir kez var. 7'nin içinde 7 yine bir kez var. Neyi bulduk yine arkadaşlar? Her bir parçanın 11 olduğunu bulmuş olduk. Yazdık. 7 taneden bir tanesi siyah zeytin diyor. O zaman burası siyah zeytin. Yazdık. Kaç tane siyah zeytin vardır? Çok basit bir soru sormuş bu kez. Gördüğünüz gibi zaten 11 tane siyah zeytin olduğunu görüyorsunuz modelin üzerinde de. O halde biz de 9. sorumuzdan devam edelim. Muhammed 40 soruluk testin. Bakın bu 40 soruluk bir test. 4 tanesini boş bırakmış. Tamam, geri kalan soruların diyor. Bakın o zaman ne yapacağım? 40 soruluk bir test var. 4 tanesini boş bıraktı diyor. Henüz bana bir kesir vermedi. Şu kadarını böl mesela 9'da 1'i falan demedi. Önce siz ne yapacaksınız? 4 tanesini boş bıraktıysa çocuk bunları yapmamıştır diyor. Sonra geri kalanlar. O zaman ben 40'tan bir 4'ü çıkarayım. Çünkü onlara hiç dokunmamış bile. Boş bırakmış. 0'dan 4 çıkmaz. 10'dan 4 çıktı, 6 kaldı. Burada 3 kalmıştı. 3'ü aşağıya aldım. Şu an 36 tane soru çözmüş oluyor cevabımızda. Yani 40 soruluk testin 36 tanesini yanıtlıyormuş gibi düşün. Artık bu 36 soruya düştü. Geri kalan soruların 9'da 1'ini yanlış cevaplandırdı. Eyvah. Şimdi 36 soru bu. Geri kalanlar. 9'a bölmüş bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Gerçekte de hemen bölelim 36'yı 9'a. 36'nın içinde 9 4 kere var. 4 kere 9 36. Neyi bulduk yine? Bu parçaların her birini bulduk. Hemen içlerine yazıyorum. Sadece 9'da birini yanlış cevapladı diyor. Yani şurayı bir tanesini. Yani 4 soruyu yanlış cevaplamış gördüğünüz gibi. Kaç tane soruyu doğru cevaplamıştır? Doğru cevapları burada. Burada kaç tane 4 var? 8 tane 4 var. 8 tane 4 32 yapıyor. Demek ki 32 soruyu doğru cevap vermiş. 4 tanesi boştu. 4 tanesi de yanlış çıkmıştı. Geriye 32 tane kaldı.
Evet, 10. sorumuza bakalım. Gördüğünüz gibi bu sorular bir tık daha değişik geldi değil mi? Zor değil ama sakın öyle düşünmeyin. Çok basit, ne istiyorsa benden onu yapmaya çalışıyorum. 3 düzine kalemin demiş. Hemen bunu 3 düzine ne kadar olduğunu bulalım. 1 düzine 12 ise 3 düzine 12, 12, 12. Yani 12 ile 3'ü bir çarpalım. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3. Yani 36 kalemin demek istiyor. Bunun üzerine bir çizelim. 6'da birini kardeşime verdim. 36 kalem bu. 6'ya bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurası şey olmadığı için, eşit parçalanmadığı için güzelce parçalamak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de şöyle yapalım, 6 olsun. Şimdi 36'yı gerçekte de biz 6'ya bölelim. 36'nın içinde 6. Burada 6 kere var. 6 kere 6 36. Neyi bulduk yine bakın. 6, 6, 6. Bunların her birinin 6 olduğunu bulduk. 6'da bir tanesini kardeşine vermiş. Yani şu kısmı. Burayı kardeşine vermiş. Gördüğünüz gibi 6 tanesini. Kendime kaç kalem kaldı diye soruyor. Yani kendime geri kalan burası işte görüyoruz. Burada kaç tane 6 var? 5 tane 6 var. O zaman 5 kere 6'dan burasının 30 olduğunu anlıyorum. Hemencik devam ediyoruz. Asaf 96 sayfalık kitabın önce 6'da birini okudu. Şimdi bu 96 sayfalık kitap. Bunu 6'ya bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5. Ay hiç güzel çizmedim çocuklar. Eşit sayıda olmak zorunda. Gözümüze de hitap etsin istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Şimdi gerçekte de 96'yı hemencik 6'ya bölüyorum. 9'un içinde 6 bir kere var. 1 kere 6. 6, 9'dan 6 çıktı 3. 6'yı aşağıya çektim. 36'nın içinde 6 6 kere var. 6 kere 6 36. Neyi buldum? Bunların içlerini buldum. Hemen içlerini dolduruyorum. Sonra gerisi çok kolay zaten. 6'da birini okudu. Yani şu kısmı okudu. 16 sayfayı okumuş. Daha sonra kalan sayfanın, bakın kalan sayfa burası. Virgül koysaydı yine 96 diyecektim. Kalan dediği için geri kalanına bakıyorum. Burada 5 tane 16 var. Hemen burayı hesaplıyorum. 16 ile 5'i çarpalım. 6 kere 5 30. Elde var 3. 5 kere 1 5. 3 daha 8. Yani 80 sayfa kalmış burada. 4'te birini okudu. Hemen 80'i de 4'e bölmüş arkadaşlar. Bakın bu 80 sayfanın tamamı. Bunda 4 eşit parçaya bölmüş. Hemen gerçekte de bölelim. 8'in içinde 4 2 kere var. 4 kere 2 8. 0'ın içinde 4 yok. 20. Neyi buldum? Bu parçaların yine her birini bulmuş oldum. 4'te birini okudu. Bu kez burayı okumuş. Geriye okuyacağı kaç sayfa kalmıştır diyor çocuklar. Geriye ne kadar kaldığını işte buradan görüyoruz. 3 tane 20 var. O zaman ne yapıyorum? 20 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 0 0, 3 kere 2 6. Geriye 60 sayfalık okuyacağı sayfa kalmış.
Evet, son sorumuzdayız. Bir bakkal 5 koli yumurtanın yarının diyor, yarısının demek istiyor herhalde. 3'te birini satmıştır. Bir kolide 30 yumurta olduğuna göre. Şimdi bunu niye okudum? Çünkü 5 koli yumurtada ne kadar yumurta var onu bilmiyorum. Öğrenebilmek için devam etmek zorundayım. İsterseniz şekille gidelim. Bakın 5 koli yumurta diyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 koli var elimde. Yumurtanın yarısının 3'te birini satmıştır diyor. Şimdi bunun henüz yarısını bilemem çünkü kaç tane yumurta olduğunu bilmiyorum. O yüzden devam ediyorum okumaya. Bir kolide 30 yumurta var. İşte burada. Şu an öğrenebildim. Ancak o yüzden şimdi yazabilirim. Her birinin içinde 30 yumurta var. Ne yapıyorduk burada arkadaşlar? Boşuna yazmadık bu 30'ları diyorduk. İşlem yapıyorduk. Burada toplamda 5 tane 30 olduğuna göre 30 ile 5'i çarpıyorduk. 5 kere 0, 0, 5 kere 3, 15. Gördüğünüz gibi 150 yumurta var bunun içinde. Şimdi işlemimize başa dönebilirim. Yumurtanın yarısının, yarının yazmış yanlışta, yarısının 150'nin yarısını bul diyor. Bir şeyin yarısını nasıl buluyorduk biz? 2'ye bölerek. 1'in içinde 2 yok. 15'in içinde 2. 7 kere var. 7 kere 2 14. 5'ten 1 çıktı. 4 çıktı. 1 kaldı. 0 aşağıya. 10'un içinde 2 5 kere var. 5 kere 2 10. Evet, bir şeyin bakın bu 150 yumurtanın tamamı. Bunun yarısı dediği için 2'ye böldüm. Her birinin 75 olduğunu buldum. Yarısının 3'te birini satmıştır. Bakın yarısı 75 çıktı. 75'in 3'te birini bulacağız şimdi. 75 bu olsun. 3'e böl diyor. Gerçekte de hemen bölelim. Onda çok yerimiz kalmadığı için şurada yapacağım. 75'i 3'e bölüyorum. 7'nin içinde 3, 2 kere var pardon. 3 kere 2 6. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. 5'i aşağıya aldım. 15'in içinde 3, 5 kere var. 5 kere 3. Tamam. Kaç tane oldu arkadaşlar? Ben ne buldum burada? 25. Bunların içlerinin her birini buldum. 3'te birini satmıştır diyordu. Bakın bunun bir tanesini satmış. Ne diyor bana? Olduğuna göre kaç yumurta satmıştır? Bakın zaten 25 tane yumurta sattığını öğrendim burada. 25 yumurta satmıştır diyeceğiz. Çok fazla işlem yaptık biliyorum. Ama sadece ne söylüyorsa onu yapmaya çalıştık. Çokmuş gibi görünüyor ama bu sizin lütfen kafanızı karıştırmasın. Çok çok basit olduğunu çizimler yaparken rahatça görebilirsiniz çocuklar.